Güne gülümseyerek başlamak bayramdır. İyi ki yanımdasın bayram. Her şeyi sana borçluyum bayram. Hiç pişman değilim bayram. Evlatların mürüvvetini görebilmek, eve dolu bir torbayla gidebilmek, konu komşuyla yarenlik edebilmek, akşamları eskimeyen bir keyifle çay demleyebilmek bayramdır. Zamanı donduran eski fotoğraflara nedametsiz bakabilmek, altı çizilmiş eski kitapları aynı inançla okuyabilmek, yol arkadaşlarının yüzüne utanmadan bakabilmek bayramdır. Alnı açık yaşlanmak bayramdır. Ulu bir çınar gibi ayakta ölebilmek bayram. Bunların kadrini bilirseniz, kıymet bilmeyi öğrenirseniz her gününüz bayram olur, diyor şair. Bu mübarek günde her ne kadar yan yana gelemez, kucaklaşamasak da eve sığdırdığımız bu mahzun bayramımızın müjdeli günlerin habercisi olması temennisiyle Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Sevginin, neşenin ve mutluluğun hiç eksik olmadığı, sevdiklerinizin hep yanınızda olduğu nice bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Ramazan bayramınız mübarek olsun.